Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. El İşiyle Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstereceğim. Öncelikle yapraklarının yapılışını göstereceğim. Sonra modelimizin yapılışına geçeceğiz. Part 1 ve Part 2 olarak göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yaprağının yapımına geçelim. Evet, 3 tane zürafa yaptım. Aralarına 3 zürafa koyup 4. zürafada yaprağı yapıyorum. Böyle hemen arkaya dönüp tekrar bir zürafa yapıp döndüm tekrar. Küçük bir zürafa yapıyorum. Sinek kanadı gibi. Tekrar geriye dönüp ona batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Aynı yere 4 defa batırıyorum. Geri dönüp tekrar tepesine bir sık iğne yapıp yine aynı yere batırıyorum. Evet, yaprağı yapmış bulundum. Gördüğünüz gibi şurayı sayarak yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane olduğu zaman yaprağımız bitiyor. Bu şekilde. Tekrar arasına 3 zürafa yapıyorum. Zürafaları yaptıktan sonra yine yaprak koyacağım. Modelimin arasına 6 adet yaprak koydum. Şu şekilde 6 adet olacak. Evet, 4. zürafada geri dönüyorum hemen. Ve şimdi tekrar dolduracağım içini. Küçük bir zürafa yaptım tekrar. Kirpik diyorlar, zürafa diyorlar, sinek kanadı diyorlar. Artık siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama şu şekilde yaptım.
Tekrar aynı yere batıp geri dönüyorum üzerine. Gördüğünüz gibi 6 tane zürafayı tamamladım. Şimdi arasına çiçek koyacağım yere zürafa yapıp geçiyorum. 20 adet zürafa koydum ben aralarına. 20 adet zürafa koyduktan sonra tekrar 6 adet yaprak koyup böyle devam ediyorum. Umarım anlamışsınızdır. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.